Evet, bu videoda birazcık lekeli ciltlerden, leke probleminden bahsetmek istiyorum. Çünkü yazın tam ortasındayız ve belki de sizinle paylaştığım bilgiler biraz olsun cildinizi korumak adına yardımcı olacaktır. E, leke birçok sebeple oluşabiliyor. Bunları detaylı olarak anlatacağım başka bir videoda ama bu videoda asıl lekeli ciltlerin yazın ve kışın neler yapması gerektiğini konuşacağız. Ee, öncelikle şunu bilmelisiniz ki leke problemi tamamen iyileşen bir problem değildir. Çünkü artık deri altınızda, e, deri altı hücrelerinizde bir bozulma söz konusu ve güneşle e, irtibatı halinde bu bozulmayı cilt yüzeyinde çok yoğun olarak görebiliyoruz. Yani bu ne demek? Biz sizi tedavi etsek, cildinizi tertemiz yapsak bile siz hata yaptığınız zaman, güneşe çıktığınız zaman ya da yanlış ürün kullandığınız zaman lekenizin geri gelme olasılığı her zaman için var. Biz kliniğimizde genellikle lekeli danışanlarımıza, leke problemi olan danışanlarımıza e, öncesi ve sonrası için bir e, bilinçlendirme görüşmesi yapıyoruz. Çünkü probleminizin ne olduğunu bilirseniz, nasıl yaklaşmanız gerektiğini bilirseniz ve sonrasında nelere dikkat etmeniz gerektiğini bilirseniz, e, verdiğiniz emek, harcadığınız zaman boşa gitmemiş olacak. Yaz aylarında yapmamız gereken birinci ödeviniz aslında güneşten koruyabilmek. Güneşten korunmanın birkaç farklı yöntemi var. Bence bütün yöntemleri bir arada kullanmamız gerekiyor. Çünkü dünyanın en iyi güneş koruyucusunu da kullansanız yüzde yüz bir koruma maalesef ki olmuyor. Birçok danışanımız güneş koruyucu sürerek güneşlenmek gibi bir hata yapıyorlar. Güneş koruyucu sizi yüzde yüz korumaz ve siz yine lekelenirsiniz. E, bu sebeple güneş koruyucu kullanıp e, mutlaka gölgede kalmanızı öneririm. E, eğer gölgede kalamıyorsanız bir şapka yardımıyla desteklemenizi öneririm. En e, devam ürünü olarak cildi soyan, lekeyi soyan ürünleri yaz aylarında işte C vitaminleri ya da e, cildi incelten vitaminler ve içerikleri, asitleri özellikle yaz aylarında kullanmanızı istemeyiz. Her ne kadar çok dikkat ediyorum deseniz de e, anlık bir boşluğunuz maalesef ki lekenizin artmasına neden olabilir. Bu sebeple daha yaz aylarında kullanılabilir. E, cildinizin kalitesini artıran, çünkü cilt ne kadar güçlü olursa kendini, cildin kendini koruma gücü de olduğu için, koruma özelliği de olduğu için cildiniz ne kadar güçlü olursa güneşten de korunmanız o kadar kolay olacaktır. E, bu sebeple yaz aylarında kolajen kullanımı, vitamin kullanımı öneriyorum. Sizin yapacaklarınız aslına bakarsanız Bu bununla sınırlı. Çok ürün çeşitliliğinden yana değilim. Ürünlerin birbiriyle karıştırılmasından yana değilim. Bir ürün kullanacaksanız sadece onu kullanın ve etkisini yüzünüzde mutlaka görün isterim. Biz de danışanlarımıza çok çeşitli ürünler önermiyoruz açıkçası. Ama yaz aylarında lekeli ciltlerin yapabileceği tek şey bunlar değil tabii ki. Eğer ki bir merkezden, bir klinikten de cilt bakımı ya da tedaviyle ilgili bir yardım istediyseniz yaz aylarında yapılabilen bazı tedavilerimiz ve bakımlarımız var. Düzenli cilt bakımı sadece lekeli ciltlerin değil, her cilt tipinin ihtiyacı olan bir şeydir ama biz kliniğimizde genelde lekeli ciltlerin bakımını lekeleri baskılamaya yönelik olarak yapıyoruz. Yani yaz aylarında biliyorsunuz ki lekeler birazcık artmaya başlar. Isı ve güneş ışınıyla birlikte. Bazen güneş koruyucu kullansanız da bu olur. E, ne yapıyoruz? Yaz aylarında bunu kontrol altına alabilmek adına leke bakımlarımızı uyguluyoruz. Bu leke bakımları evet belki lekenizin rengini açmıyor ama en azından lekenizin de daha da koyulaşmasını engellediği için aslına bakarsanız işimize de epey bir yarıyor. Bunun dışında Q-switch lazer işlemi yap-, yapabiliyoruz. Q-switch lazer işlemi yaz kış yapılabildiği için bu noktada yine elimizi inanılmaz güçlendiriyor. Tabii ki yine bir tedavi olarak sizlere sunmuyoruz bunu ama probleminizin artmasını engellemek adına yine gerçekten elimizi güçlendiren işlemlerden bir tanesi. Hatta cildiniz yağlı ve gözenekliyse de aynı zamanda bunu karbon peeling şeklinde yapmak da bir taşla iki kuş vurmamıza neden olur. Bütün bu saydığım işlemleri yaz ayları boyunca yaptırabilirsiniz. Lekenizi tetiklemez, aksine artmasını engelleyecektir. E peki tedavi olmak istiyorum, daha iyi sonuçlar almak istiyorum derseniz de tabii ki ancak kış aylarında, e, en erken Eylül ayında tedavilere başlayabiliyoruz. Kış aylarında daha agresif tedavilere başvurabiliyoruz. E, leke inatçı bir cilt problemidir. Bizim de inatçı olmamız gerekiyor. Lekesiyle mücadele etmek isteyen her danışanımıza biz diyoruz ki en az bir beş altı ay birlikteyiz ama sizi çok da yormak istemiyoruz tabii ki. Çoğu zaman danışanlarımızı ayda bir kez çağırmak yeterli olabiliyor. Birçok farklı yöntem var. Artık inanılmaz teknolojik, inanılmaz iyi ilaçlarla hizmet veriyoruz ve eskilere göre de sonuçlarımız bu sebeple teknolojiyi kullandığımız için bilgi birikimimizi de kattığımız zaman çok güzel sonuçlar alabiliyoruz. Bu konuda kendimize gerçekten çok güveniyoruz. Ama dediğim gibi sizin buna gönüllü ve dahil olabilmeniz gerekiyor. beş altı ay gibi bir süreyi gözden çıkarıp sabırla seanslarınıza devam etmeniz gerekiyor. Tamamen iyileşiyor birçok danışanımızda. yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz sonuçlar alabiliyoruz ama ben işin bu kısmıyla çok ilgilenmiyorum açıkçası. Çünkü leke her zaman geri gelmeyi isteyen bir problemdir.
Bu yüzden zaten beş altı ay boyunca kontrol ediyoruz. Size evde kullanacağınız lekenin baskılanmaya ve parçalanmaya devam etmesi için, yeniden geri gelmemesi için bazı ödevler veriyoruz. Yine biz kliniğimizde her ay sizi leke bakımlarına alıyoruz tedavi sonrası ve o altı ay boyunca lekeye geri dönmeyi aslında unutturuyoruz. E peki ne olacak? altı ay geçti. Cildim tertemiz, işte yaz geldi. Yazın neler yapacağınızı zaten anlattım. Yine çok dikkat edeceksiniz. Güneşe çok maruz kalmayacaksınız. E, öbür kış oldu, öbür yıl oldu, iki yıl geçti, üç yıl geçti. Ne yapacağım? E, cilt her zaman bakım ister. Lekeli ciltlerin bakımı ise farklıdır. E, herkes gibi düşünün kendinizi. Cildinde hiçbir problem olmayan bir kadın bile mutlaka cilt bakımına gider, gitmelidir de bence. Sizin ise cilt bakımlarınız lekenize yönelik olacak. Yani biz elimizdeki diğer işlemlerle, diğer teknolojilerle hem cilt kalitenizi artırmaya devam edeceğiz, hem de aynı zamanda lekenizi baskılamaya, üretim yapmasını engellemeye devam ederek cilt sağlığınızı hep koruyacağız. Tedavi süresince kesinlikle danışanlarımız bize sormadan hiçbir ürün kullanmamalı. Çünkü inanın sirkeyle cildini yakan, leke yapan biliyorum. Ee, meyve sebzeleri karıştırarak, bakın bunların cilde pH'i uygun değildir ve asidiktir çoğu zaman. E, cildiniz zaten hassas, zaten lekeli e, danışanlarımız bir sürü şeyi denemiş oluyor, ciltleri yorgun oluyor. Bir de bunun üzerine çok yanlış şeyler yapmaya devam ederseniz lekeniz giderek daha da derinleşiyor. Lekesi olan ciltlere tedavi görsün ya da görmesinler. E, şunu öneriyorum, lütfen her bulduğunuzu yüzünüze sürmeyin. Belki de size hiç uygun bir şey değildir. Belki de lekenizi giderek daha da artıracaktır. Çünkü çok hassas bir cilt problemi bu. E bu sebeple bizden hizmet almadığınız dönemlerde dahi e, tedavi gördüğünüz için bizi arayarak şu ürünü kullanacağım, bu ürünü kullanabilir miyim diye bize her zaman danışabilirsiniz. Çünkü biz de emeğimizin karşılığını aldıktan sonra bunun e, korunmasını istiyoruz aslına bakarsanız. E, şimdi yaz ayları daha dışarıda olduğumuz için U V A ve U V B korumasının mutlaka yüksek olmasını, daha doğrusu yüksek olması, yani seksen S P F, doksan S P F bunların aslında çok önemi yok. Önemli olan içeriğin temiz olması, içeriğin güçlü olması. seksen S P F yazabilir ama koruma gücü o kadar da iyi olmayabilir. İyi bir güneş koruyucu otuz faktörde bile şahane korur. Sadece diğerine göre biraz daha sık tekrar etmek gerekir. E artık dediğim gibi teknoloji gelişti.
Birçok güneş koruyucu var. İşte mat olanları var, sivilceli ciltlere uygun olanları var, sprey formda olanları var. Daha pratik oluyor. Erkek danışanlarımız çok seviyor. Ya da sahil kenarında elinizi bir güneş koruyucuyu döküp yüzünüze sürmek o kadar da, e, o, o sırada pratik gelmeyebiliyor ve sprey koruyucular öneriyoruz bu gibi durumlarda. Ya da küçük bir bölgenizde, e, bir yara, yara yanık vardır, onun lekeye dönüşmesini istemiyorsunuzdur. Stik koruyucular önerebiliyoruz. Biz mezoestetik ürünlerini kullanıyoruz ve güneş koruyucularının, e, kalitesi zaten tartışılmaz. E, fakat lekeli bir ciltse kış aylarında özellikle kaçırdığımız bir şey var. Kapalı alan ışığı ve bilgisayar ışığı. Kapalı alan ışığı ve bilgisayar ışığı cildi yaşlandıran, e, cildi yoran ve lekeyi tetikleyen ışıklardan biridir. Mezoestetik bu anlamda eşsiz bir ürün. Çünkü U V, U V A, U V B, H E V ve I R denilen görünen görünmeyen tüm, e, ışınlardan koruyabiliyor cildi. Bu tarz ürünleri tavsiye ediyorum.